Gençler, buraya kulübümüz ve Erzin adına çok önemli bir maç oynamaya geldik. Sezonun devamı için bu galibiyet buradan elzem, 3 puanla dönmek elzem. Bunun için de sahada savaşmak gerekiyor, inanmak gerekiyor. Kazanabilmek için de sahada gereken mücadeleyi vermek gerekiyor. Bunu hepinizin vereceğinden zaten şüphemiz yok. Bunun için bu takımda bulunuyorsunuz. Sezon başında sizleri bu takıma kazandırırken bunları düşünerek kazandırdık. Hepiniz ayrı bir değersiniz. Bu değeri sahaya yansıtmanızı bekliyoruz sizden. İki maç iyi oynamıştık, kaybetmiştik. Geçen hafta kazanarak o kötü gidişi de durdurduk. Bunun da kazanmanın da verdiği moralle sahaya çıkacağız. Artık deplasman ev sahibi fark etmiyor ama burada o taraftarımızdan yoksun olacağız. Fakat arkamızda onların yüreğinin olduğunu unutmayın. Geçen hafta sahada gördüğünüz birçoğunuzu ben küçük çocuklarla fotoğraflarını gördüm. O çocukların idolü olduğunuzu gördük. O çocuklar belki de ileride sizler bu işi bıraktığınız zaman voleybola başlayacaklar. Voleybolla hayatlarını idame edecekler. Sizin gibi sporcu olacaklar. Sizin açtığınız yoldan gidecekler. Bunlara o yolu açmak için de kazanmak, kazanırken de iyi oynamak, centilmence mücadele ederek bunu sahaya yansıtmak gerekiyor. O çocukların idolü olmak istiyorsanız bugün buradan galibiyet çıkartmamız gerekiyor. Gelecek haftaki ev sahibi olduğumuz maçta da salonu Erzinliler dolduracaktır. Gereken desteği zaten sizlere vereceklerdir. Bu anlamda bugün buraya gelirken, bu deplasmana gelirken bizim için İYİ Parti Erzin İlçe Başkanı Ahmet Türk ve ilçe yönetimi arabamızı, konaklamamızı, buradaki deplasman giderlerimizi karşıladı. Hepinize de selam var. <clears throat> Kazandığımız takdirde size bir hediyeleri de var. Selam söyledi. Bizim desteklerimizi taçlandırsınlar. Erzinlilerin de gurur kaynağı olsunlar. Oynayanlara 1500 lira, giren çıkanlara da 1000 lira da prim olarak verilecek. Bu da size Ahmet Türk'ün, yani kulübe zaten hani desteğini madden manen veriyorlar. Bu da size Ahmet Başkan'ın galibiyet hediyesi olacak, Allah izin verirse. Sahada savaşalım. Maç sonunda da galibiyetimizi burada hep beraber kutlayalım inşallah. Allah utandırmasın.
Hadi bakalım.